Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları 10. Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Yazılıya hazırlık testlerimizi çözdük. Bugün de 15. öğrenme alanıyla devam edeceğiz. Dilerseniz öncesinde bilgi alanı kısmımızla başlayalım. İç açıortay teoreminin ispatını yaptıktan sonra sorularımıza devam edelim. Öncelikle size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın, iç açıortay teoreminde normalde bu kısım verilmez. O ispat kısmında yapılıyor. Onu biz beraber bulalım. İç açıortay teoremi ne söyler? İç açıortay teoremi şudur arkadaşlar. Bir üçgenin iç açıortayına göre yapacağımız oranlama iç açıortay teoremini açıklıyor. Şimdi burada birkaç farklı oran yapabiliyoruz ama ben en basitinden şöyle söylüyorum. Bakın, iç açıortayın olduğu kenarda, yani açının kenarında C'yi X'e oranlıyorum. Yani açının kenarını açının gördüğü kenara, sonra AC'yi yani diğer açının kenarını açının gördüğü kenara oranladığımızda arkadaşlar işte bu bize iç açıortay teoremini veriyor. Peki hocam ispatı nedir? Gelin beraber ispatını yapalım. Burada kelebek benzerliğini kullanarak tabii ki ispat yapacağız. C köşesinden AB kenarına paralel olacak bir doğru parçası çiziyorum. Ve onu açıortay doğrusunu uzatarak K noktasında kesiştiriyorum arkadaşlar. O zaman ne oldu bakın, şurada bir Z kuralı uygulayabilirim değil mi? İki tane paralel aynı doğru bunları kesiyor. O zaman değerli arkadaşlarım burada açılar eşit oldu. Yani noktalı açı oldu bu da Z kuralından. Yani iç ters açılar birbirine eşit oldu. Devamında şimdi şurada bir üçgen oluştu. Yeşille gösterdiğim bir üçgen oluştu. Bu üçgende de taban açıları aynı. Dikkat ederseniz taban açıları aynı oldu. Demek ki ikizkenar bir üçgen oldu bu. İkizkenar üçgen olduğu için AC kenarıyla CK kenarı eşit uzunlukta oldu. Yani ikisi de B oldu. Ayrıca burada bir kelebek benzerliği uygulayabiliriz. Bakın şurada maviyle gösterilen üçgenlere dikkat ederseniz kelebek benzerliği uygulayabiliyorum. Neden? Ters açıları eşit. Sonrasında burada Z kuralından noktalı açıları da eşit. O zaman üçüncü açıları da eşit oldu. 3 açısı eşit olan iki üçgen benzerdir. Burada benzerlik yaparken tabii ki aynı açıların gördüğü kenarları birbirine oranlayacağım. O zaman çizgili açı soldaki küçük üçgende ABD üçgeninde çizgili açının karşısında C var. Bölü diğer sağdaki DKC üçgeninde de D köşesindeki çizgili açının karşısında B var. O zaman C'yi B'ye oranladım. Sonra devam ediyorum. Noktalı açının karşısında küçük üçgende X var.
Diğer büyük üçgende DKC üçgeninde noktalı açının karşısında Y var. Buradan da görüldüğü üzere iç açıortay teoremini ispat etmiş oluyoruz arkadaşlar. Ben C bölü X eşittir B bölü Y şeklinde yazmıştım. Burada B ile X'i yer değiştirebiliriz. Hiçbir problem yok. Burada içler dışlar gibi düşünün. B ile X'i yer değiştirdiğinizde C bölü B eşittir X bölü Y oluyor. Teoremin ispatında dilim döndüğünce yapmış oldum arkadaşlar. Dilerseniz sorularla devam edelim yeni bir şey yoksa. Ha, burada birkaç örnek vermiş. Mesela diyor iç açıortay teoreminde kenar, bakın soldaki kenar 5 ise direkt açının gördüğüne 5K, 7 ise de 7K yazabilirsiniz. 8 ise 4, 2K ise K şeklinde yazabilirsiniz diyor. Dilerseniz sorularla devam edelim. Şimdi iç açıortay teoremi. Bakın AB'nin BD'ye oranı 8'in 6'ya oranı 12'nin X'e oranı oluyor arkadaşlarım. Şimdi burada 2'ye böldüm 3 yaptı. 2'ye böldüm 4. 4 ile de 12'yi sadeleştirdim. 3 içler dışlar yapınca x eşittir 3 çarpı 3'ten 9 olarak bulunuyor. Birinci soruyu bu şekilde yani temel mantıkla, temel teoremle halletmiş olduk. İkinci soruya geçelim arkadaşlarım. İkinci soru öncüllü bir soru. Bakalım. ABC ve EFK birer üçgen, AD ile FL açıortay olduğuna göre süper. Şimdi AB'yi BD'ye, AC'yi DC'ye oranlayabiliriz birinci üçgende. O zaman bakalım. AB'yi oranlıyorum arkadaşlar BD'ye. Eşit olacaktır bu AC'nin DC'ye oranı. Tabii ki burada içler dışlar yer değiştirebiliriz. Sıkıntı yok. Ne demiş? AC'nin AB'ye oranı. Ha, şununla şunu yer değiştirmiş arkadaşlar. Yani DC ile BD'yi oranlamış. Sonrasında AC ile de AB'yi oranlamış. Yani tekrar ediyorum. DC ile AB'yi yer değiştirmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu doğrudur. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncüle geldiğimde bu ikinci üçgende devam etmiş. O zaman FK'nın KL'ye oranı FE'nin EL'ye oranı olabilir. Veya buradaki verdiği orana bakalım. Acaba olur mu? FK'nın LK'ya, evet benim söylediğimmiş, tamam. Benim söylediğimmiş. FK'nın LK'ya oranı FE'nin EL'ye oranı, evet ikinci öncülde doğru oldu arkadaşlar. Üçüncü öncüle bakıyorum. Üçüncü öncül DC'nin AC'ye oranı. Bakın şurada takla attırmış. DC'yi AC'ye oranlamış. O zaman sol tarafta takla atacak. BD'nin AB'ye oranı olacak. Evet, üçüncü öncülde doğru oldu. Demek ki 3 öncülümde doğru oldu. Güzel bir soru. Yani bazen öğrencilerimiz diyor ki bana ders anlatırken, hocam bu nasıl matematik sorusu, sayı yok diyor. Gerçekten bakınca sayı yok ama temel teoremi yani iç açıortay teoremini ilgilendiren bir soru olmuş. Şimdi bakalım, burada sayı var, merak etmeyin. Sayılarımıza baktığımızda yine iç açıortay teoremi. Burası 9, burası 12. O zaman buraya 3'ün 3 katı desem Burası da 4'ün 3 katı olacak değil mi? Öyleyse taban yani BD, bakın ikisi de 3 katı olduğu için 3'leri silsem mesela BD 3K olacaktır. DC'de 4K olacaktır değil mi? Çünkü 3'ün 3K'ya oranı 4'ün 4K'ya oranına eşit olacak. Ayrıca bize söylediği bir şey var. BC uzunluğu şurada gördüm 14 demiş. Yani 7K 14'müş. K buradan 2 olarak bulunur sevgili arkadaşlarım. Şimdi bizden istediği de 4K değil mi? X'i istiyor. X'i de 4K bulmuştuk. X eşittir 4K. K yerine 2 yazarsak X'imizi 8 olarak bulmuş oluruz. Üçüncü soruyu da bu şekilde tamamladık. Hemen dördüncü soruya geçelim. Sayfamızı biraz büyütüp soruyu ekranımıza sığdıralım. Evet, yine iç açıortay teoremi, yani bu teoremi bu testte öğreteceğiz arkadaşlar. İnşallah siz de bu soruları kaçırmayacaksınız. Bakın iç açıortay teoreminde BC'nin DC'ye oranı, X'in 4'e oranı, AB'nin 3'e oranı diyeceğiz. AB'nin 3'e oranına eşit olacak. Bunun ispatını da videonun başında yapmıştık. ABC'nin çevresi 21'miş. ABC hangisi? Büyük üçgen, tamam. O zaman bakın şu büyük üçgenin çevresi arkadaşlar 21 santimmiş. Şimdi burası 7 santim, burası x santim. O zaman şu AB kenarına ne kalır? 21 eksi 7 eksi x kalır. Neden? Çünkü hepsini toplayınca 21 yapacak. X'ler birbirini götürecek. 3, 4 topla 7, 7'ler birbirini götürecek. 21 yapacak. AB kenarına bu kaldı. 21'den 7 çıkarırsam 14 olur. O zaman 14 eksi x oldu AB uzunluğu. İçler dışlar yaparsam 3x eşittir 4 ile 14'ü çarptım. 56 eksi 4x oldu. Eksi 4x'i sola atarsam 3 ile topladığımda 7x 56. 7'ye böldüğümde x'imi 8 olarak bulmuş oluyorum. Dördüncü soruda 8 oldu. Sanki üçüncü soruda 8'di. Demek ki ikisinin cevabı da 8 oldu. Hemen 5. soru. Hocam burada diklik var. Tamam olsun. Yani iç açıortay teoremi yapamayacağım manasına gelmiyor ki bu. Hatta daha da iyi. Burada dik üçgeni de kullanabilirim belki. Şimdi burada BC kenarını DC'ye oranlayacağım. BA kenarını da 4'e oranlayacağım. O zaman BC kenarına 5A desem. Hani 5A'yı 5'e bölünce A gelir. O zaman AB'yi de AD'ye oranlayınca A olması lazım ya. O zaman AB'de 4A olacak. Neden? 4A'yı 4'e oranladığımda yine A çıksın diye arkadaşlarım. Burada aynı zamanda da bir dik üçgen oldu. Tamam bak demiştim ya işime yarar diye Pisagor teoremi. Bir kenarı 9. Bakın 9. 4A 5A. Acaba 3, 4, 5 özel üçgeni olabilir mi? Olur tabii ki olur. Neden olmasın? O zaman 9 dediğim şey 3 çarpı 3'tür. O zaman 4'ün 3 katı burası 12 olması. Burada 5'in 3 katı 15 olması gerekiyor. O 5A 15 ise A da buradan 3 olarak bulunacaktır. Bizden ne istiyor soru? Çevresini istiyor.
Zaten çevresi 4A, 5A ve 7 idi. O zaman 9A artı, özür dilerim 7 değil 9. Önceki soru 7 idi herhalde. Bu 9 oldu. A yerine de 3 yazınca 3 kere 9 27. 27 artı 9 da 36 cevabını verecektir. Aklım bir an önceki soruya gitti, kusura bakmayın. 5. soruyu da 36 olarak bulduk. Şey diyecektim çevresine, 21 değil mi ya zaten diyecektim. O önceki soruydu, evet, çevresi 21. Hızlı çözerken soruları karıştırıyorduk az kalsın. Hadi 6. soruyla devam edelim. Yine iç açıortay teoremi. Bakın iç açıortay teoremi. BC'nin 1'e oranı AB'nin 2'ye oranı olacak. Yine dik üçgen vermiş. Bunu kullanabiliriz bence. Şimdi şuraya A desem. Bakın BC'nin A'nın 1'e oranı A olacak. O zaman 2'ye oranladığımda A olması için AB'de 2A olacaktır. Burada özel bir üçgen var mı? Var. Neden var? Çünkü bakın dik kenarlardan birinin iki katı hipotenüs olmuş. O zaman 30 60 90 üçgeni olacaktır. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı, bura 60 derece oldu. 60'ın karşısı A kök 3 olacaktır. A kök 3 de 3 olduğuna göre, çünkü AC kenarı 3'tü. Demek ki A'yı kök 3 olarak bulmuş oluyoruz. Peki bizden ne istiyor? Ha, bizden farklı bir şey istiyormuş ya. Bizden istediği şey şuymuş. Alfa açısı kaç derece? Özür dilerim. Şimdi bakın bura 60 dereceydi ya. İki eş parçaya böldü açıortay olduğu için. O zaman 30 derece. Demek ki alfa da 60 derece oldu. A'yı da bulduk. Zararı yok. A kök 3'müş mesela. Bura kök 3'müş. Zaten 60'ın karşısı kök 3, 30'un karşısı 1, 90 karşısı da burası da 2 olacak değerli arkadaşlar. Fazla bilgi göz çıkarmaz. 6. soruyu da 60 derece olarak bulduk. 7. soru yukarıda. Kaç soru varmış bu arada bu testte? 7 soru. Ha, son soruya geldik o zaman. Soru biraz uzunmuş. Ben de 2 soru var zannettim burada ama soru bayağı uzunmuş ya. Sayfaya nasıl sığdıracağız? O zaman şöyle yapalım isterseniz. Önce yukarıdaki kısma bakalım. Sonrasında aşağıda bunları yerleştirelim. Önemli bir bilgi yoksa yukarıda. Aşağıdan direkt çözelim yani. Şekil 1'de A noktası etrafında dönebilen kırmızı ve mavi renkli çubuklar ile 18 birim yüksekliğinde yere dik konumda duran duvar verilmiştir. Tamam, anladık. Şekil 1'deki çubuklar ok ile gösterilen yönlerde devrilerek, tamam. Şekil 2, tamam. Ya, evet tabii ki önemli bilgiler var ama yani orayı kullandıracak bilgiler çok yok. Sadece alt kısmı kullansam yetecek gibi. Duvarın tamamı 18 demişti değil mi? Şuraya 18 demişti. Burası 8 ise bakın şurası 8 ise o zaman tamamı 18 olsun diye buraya da 10 diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Şuraya da 8 diyelim. Burası da 10. Tamam. Mavi renkli çubuğun zemin ile yaptığı dar açının ölçüsü kırmızı renkli çubuğun zemin ile yaptığı dar açının ölçüsünün iki katı. Ya ne demek istiyor? Demek ki şurası alfa ise bakın mavinin yaptığı 2 alfa olacak. Demek ki burası da alfa. He, alfa alfa oldu. Mavi renkli çubuğun uzunluğu. Nedir bu? İç açıortay teoremi. Değil mi? İç açıortay teoremi. O zaman değerli arkadaşlarım bakın. Şimdi bunun tabanında 8 var. O zaman buraya 8A demem Doğru olacak. Yani 8A'nın 8'e oranı A yapacak. O zaman mavi çubuğun 10'a oranı da A yapması için mavi çubuk da 10A olacaktır. Burada bir dik üçgen oluşturduk ve dik üçgenin, şu yeşilde boyadığım dik üçgenin kenarlarına baktığımızda hipotenüsü 10A, dik kenarlardan biri 8A, demek ki diğer kenarımız da 6A olacak. 6A 18'e eşit oldu. 6A 18'e eşitse A'yı 3 olarak bulmuş olduk. A yerine 3 yazdığımda bakın bu kenar 24 oldu. Peki sorumuz bizden ne istiyordu? Mavi renkli çubuğun uzunluğu kaç birimdir diyordu. Mavi çubukta 10A'ydı. A'yı da 3 bulmuştuk. O zaman 10 çarpı 3'ten 30 cevabını elde ediyoruz. Bu soruyla beraber testimizi bitirmiş olduk. Umarım faydalı bir ders, faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.